Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Ben Ahmet Han Karipoğlu. Bugünkü dersimizde sizlerle beraber can ve can't yardımcı fiilini inceleyeceğiz. Nedir bu can ve can't arkadaşlar? Can Türkçe anlamıyla arkadaşlar yapabilmek, edebilmek, oynayabilmek, yani ebilmek anlamına gelen İngilizce'de yardımcı fiildir arkadaşlar. Can't ise bunu yapamamak, edememek anlamına gelen yardımcı fiildir. Yani can olumlu cümlelerde kullanılırken can't olumsuz cümlelerde kullanılır. Kaleminizi, kağıdınızı aldıysanız, videoya like atıp kanala abone olduysanız dersimize başlayalım arkadaşlar. Şimdi can ve can't'le cümle nasıl kurulur arkadaşlar? Başa öznemizi koyduk arkadaşlar. Hatırladığınız üzere have got ve has got'ta da am is are yardımcı fiillerini kullanmamıştık. Burada da can'de, can't'te bu yardımcı fiilleri kullanmayacağız ve fiilimizi olduğu gibi yerine koyacağız. Şimdi can ve can't'le ne yapabiliriz arkadaşlar? Olumlu, olumlu cümleler kurabiliriz. Olumsuz cümleler, soru cümleleri, olumsuz soru cümleleri ve W H ile sorular. Nedir bu W H? What, where, why gibi arkadaşlar. Devam ettik diğer slaytımızla. Şimdi bu can'i nerede kullanabiliriz arkadaşlar? Yeteneğimizden bahsederken arkadaşlar, mesela bir yeteneğimiz var. İşte basketbol oynamak. I can play basketball veya I can swim. Hani yüzmek, yüzebilmek, yüzebilirim. Şimdi burada örneğimize baktığımızda ise arkadaşlar I can speak English very well. Yani çok iyi İngilizce konuşabilirim demek. Reklamlar. Bu kanal sayesinde sizler de arkadaşlar çok iyi İngilizce konuşabilecek seviyelere gelebileceksiniz. Reklam bitmiştir. Diğer örneğimize baktığımızda ise she can play the piano beautifully. She can play the piano beautifully. Şimdi arkadaşlar bu L Y takısını işleyeceğiz. Merak etmeyin. Hani o güzel piyano çalabilir. Hani o piyano çalmakta yetenekli. Hani bu bir yetenek arkadaşlar. Piyano çalmak, İngilizce konuşmak, işte voleybol oynamak, video oyunları oynamak, bunlar bir yetenek arkadaşlar. Şimdi devam ettik. Can'i başka hangi durumlarda kullanabiliriz? İzin isteme, yani permission arkadaşlar. İzin isterken can'i kullanabiliriz. Can I go to the restroom please? Arkadaşlar burada hani tuvalete gidebilir miyim? Genellikle okulda arkadaşlar parmağınızı kaldırırsınız. E, dersiniz ki hocam tuvalete gidebilir miyim? İşte bunun İngilizcesi bu arkadaşlar. Can I go to the restroom please? Yani please'i de yapıştırdık ki kibar olalım arkadaşlar. Devam ettik. Can I borrow your pen for a moment? Şimdi arkadaşlar borrow fiili almak anlamına geliyor arkadaşlar. Can I borrow your pen for a moment? Senin kalemini hani çok az kullanabilir miyim? Bir dakikalığına şu anlık alabilir miyim? İzin isterken can fiilini kullanabiliriz. Devam ettik.
Olabilirlik yani im-, hani mümkünatı olan şeyler. Mesela arkadaşlar örneğimize baktığımızda it can rain later so take an umbrella. Umbrella'nın şemsiye olduğunu bilmiyorsan bu konuyla alakalı kanalımda bir video var. Gidip o videoyu izleyebilirsiniz. It can rain later so take an umbrella. Arkadaşlar yani diyor ki burada, yani arkadaşlar burada diyor ki yağmur yağabilir, bir şemsiye alalım. Hani ya hava bulutluysa arkadaşlar, havanın bulutlu olduğu bize yağmurun yağacağını gösterir. Bu yüzden bu cümlemizde it can rain later. O yüzden bu cümlemizde it can rain later cümlemizi kullanabiliyoruz arkadaşlar. Devam ettik diğer örneğimizde the bus can be late. Otobüs geç kalabilir. So don't worry if it doesn't arrive on time. Şimdi arkadaşlar burada bilmediğimiz birçok kelime var. Arrive gelmek demek arkadaşlar. Don't worry endişelenme. If eğer, hani if clause'ları işleyeceğiz zaten, merak etmeyin. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki otobüs gecikebilir. Yani zamanında gelmezse endişelenme diyor arkadaşlar burada. Buradaki bu bilmediğimiz kelimeler mesela late gecikmek, later sonra, hani rain yağmur demek arkadaşlar. Hava durumuyla alakalı, işte araçlarla alakalı, bunlarla alakalı, işte araçlarla alakalı, efendime söyleyeyim don't worry endişelenme kalıbıyla alakalı videolar kanalımda mevcut olacak. O yüzden kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki diğer dersleri de kaçırmayın arkadaşlar. Diğer can'i kullanabileceğimiz alansa tavsiye yani suggestion. Şimdi arkadaşlar burada hani birine bir tavsiye verirken mesela şunu yapmalısın, şunu etmelisin tavsiye vereceğimiz zaman can'i kullanabiliriz arkadaşlar. Tabii ki should, shouldn't, should, shouldn't yardımcı fiillerimiz de var. Bunları da işleyeceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin. Şu an bunları hani önümüzde bir örnek hani bilelim, en azından temel seviyede İngilizceyi konuşalım. Can bunların başlangıcıdır arkadaşlar. Hani should, shouldn't'ı bilmezsin. En baştan en temel seviyede İngilizce konuşmak istiyorsan eğer can'i kullanabilirsin. Should, shouldn't, must, mustn't biraz daha ilerleyen zamanlarda kanalımda mevcut olacak. O yüzden arkadaşlar şimdilik can'i tavsiye verirken kullanabiliriz. Şimdi baktığımızda ise you can try the new restaurant downtown. The food is delicious. Şimdi arkadaşlar burada diyoruz ki işte şehir merkezindeki yeni restoranı denemelisin. Yemekleri çok güzel. Delicious çok güzel anlamına geliyor arkadaşlar. Devam ettik. Can I suggest a different approach to the problem? Can I suggest a different approach to the problem? Şimdi arkadaşlar burada can I suggest a different approach to the problem? Yani soruna farklı bir yaklaşım önerebilir miyim şeklinde. Hani ortada bir problem varsa bu şekilde soruna farklı bir yaklaşım önerebilir miyim diyerekten kendi Kendi tavsiyenizi, kendi düşüncelerinizi karşı tarafa anlatabilirsiniz. Direkt olduğu gibi sen bunu yapmalısın demek yerine cümleye bununla başlarsın. Can I suggest a different approach to the problem dersin. Devam ettik arkadaşlar. Olumlu ve olumsuz şekillerde kullanabiliyoruz bunları da. Şimdi ufak ufak örneklerini verelim burada. I can swim olumlu. I cannot swim olumsuz. Can you help me olumlu. I cannot help you with that olumsuz arkadaşlar. I can swim yani yüzebilirim. Yüzmek, can'i koyduğun zaman yüzebilmek oluyor arkadaşlar. Hani veya she can swim. Bunu farklı şekillerde fiillerimizi öğrendik. Bu şekillerde siz de evinizde deneyebilirsiniz. İşte I can swim'i değiştirirsin. I can read book dersin veya I can climb trees dersin. Veya dersin ki the birds can fly. Hani kuşlar uçabilir şeklinde örneklerimizi çoğaltabiliriz arkadaşlar. Olumsuzuna baktığımızda ise I cannot hani veya can't. Hani bu şekilde de olumsuz yapabilirsiniz arkadaşlar bu cümleyi. Yapamamak. Ben yüzemem. Veya sorusuna baktığımızda ise can başa gelir arkadaşlar. Öznemizi koyarız ve fiilimizi yerleştiririz buraya. Can you help me? Bu bana yardım edebilir misin demek arkadaşlar. Help yardım demek. Olumlumuz bu şekilde. I cannot help you with that. Yani sana bu konuda yardımcı olamam. Şimdi arkadaşlar W H ile olan sorulardaysa şu şekilde kullanırsınız. W H başa gelir. Peşine can'i koyarsınız. Sonra e, öznemizi yerleştiririz buraya. Yani şöyle düşünün. Hani buraya what koyabilirsin. Where koyabilirsin. Hani cümle yapısı bu şekilde. What'tan sonra can'i koydun. İşte özneni koydun. Fiilini koydun. Cümle yapısı aynı bu şekilde. Bunları da kendiniz evde yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım bu dersimiz sizler için faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bundan sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.